Gizem, Adem nerede be? Adem gel gel. Adem gel köpek gel gidiyoruz hadi. Adem. Köpek ekmeğini gömüyor. Onu kediler bulur ki orada. Gömsen ne olacak? Yapraklarla gömme. Azıcık böyle sert bir şeyle göm oğlum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çok tatlısın. Ayağınla göm, ayağınla. Ayağınla göm. Ayakla göm. Gömdü güzelce. Ekmeğini gömdü. Ne zaman yiyeceksin? Sabah kahvaltıda mı yiyeceksin sen onu? Peynirdi galiba o poşetin içindeki, değil mi? Güzel şey. Gömdün gidiyorsun. Yarın kahvaltıda mı yiyeceksin? Ulan. Çocuk gel. Aslan. Woo! Woo! Hey. Hey. Üşüdüm. Aba. Gizem. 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 Neredesin sen? Hani nerede? Neredesin sen? Neredesin sen?
Burada.
Hani? Ana, Adem ne yapıyor? Spor mu yapıyorsun sen? Allah'ım.
Hadi.
Hadi spor yapıyor Adem, bak sen.
Hadi.
Hani nasıl yapıyorsun? Böyle mi? <laughs> Yar.
Aba.
Geliyor geliyor. Geliyor abla. Hah, yap. Aferin sana. Nasıl spor yapıyorsun sen? Böyle mi? Böyle mi spor yapıyorsun?
Aba.
Ben de çıkabilir miyim? Ben de çıkayım mı?
<laughs>
Aa, çıktım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 5, 6. Bağırıp durma. Gizem. Gizem.
Hadi.
<laughs> Gizem. Bak spor yapıyoruz biz. Bak bir. Gel ablası gel spor yapın Adem'le. <laughs> Yerim seni ben lokum.
İyi.
İyi. Bir. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Say. Say dedim sana.
Bir.
Sayı sayacaksın.
Bir.
Heh. 1, 1, 2, 3.
Bir. İki. Dört.
<laughs> 1.
Ama.
Say. Tamam gelecek şimdi ya. Sen say. 1. Nereden çıkacak diye bakıyor. Şimdi oradan çıkacak. Gizem ablası geliyor mu? Geliyormuş hadi.
Nene. Nene.
Geliyormuş.
Nene.
Geliyormuş.
Nene.
Gizem.
Nene.
Gizem. Gizem diyeceksin. Gizem.
Nene.
Gizem de. Zem.
Hadi.
Zem.
Sen.
Aferin bak söyleyebiliyorsun değil mi sen?
Hadi.
Gizem. Zem. Hadi söyle. Gizem de.
Hadi.
Gizem.
Sen.
Gizem.
Hadi.
Gizem.
Hadi.
Gizem de çağıracakmış.
Hadi.
Gizem de çağıracakmış.